Aslan oğlum, oğlum bu saate kadar neredesin sen? Merak ediyorum ben. He? Geziyorsun. Yeni bir çocuk. Gel bakayım, bu çocuk da burada. Hadi gel bakayım gel. Aferin. Hadi al al. Al bakayım hadi bunları da ye. Hadi ye ye hadi ye korkma. Hadi bakalım. Hadi bak aferin çocuklarım. Sizi güzel güzel besleyeyim. Bol bol bugün besleyeceğim sizi. Seni de oğlum. Hadi onları ye yine vereceğim şimdi. Hadi bakalım. Aslan oğlum benim ya. Ben de diyorum benim oğlum nerede? O çocuk da orada. Hadi ye benim aslanım. Ye güzel oğlum. Bak kemik var. Salı günü de geleceğim. Salı günü de besleyeceğim seni. Bayoroz. Sarı çıkmak yok lan size hıyar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi şu gülleri de bir temizleyeceğim bugün, budamam lazım. Salı günü budarım.